I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to.
Buradan diyen kim? Serdar değil mi?
Serdar. Oğlum oradan
Sarı şey de var.
Arkadaşlar bugün Gülsüm rolündeyim.
Şimdi nasıl? O zaman içeriye tak kanka, fiş var orada zaten. Hadi abi. Fatma geliyor böyle çıkıyoruz dan diye.
Yağmur ne yapıyor?
Şöyle gel bakalım. Ne diyeyim?
Olmaz ki ama. Olmaz. Ya senin daha girmen lazım. Olmaz ki. Kamera geriye gelecek ya. Göreceğiz hepimiz.
Çok geri gelmeyecek.
Şudur bak. Apo yapalım kanka.
Yapsana kuzen bu işi.
Bak.
Kanka orada.
Yapsana işi.
Yapıyorum. Evet.
Hadi hayatım gidelim artık.
Bu.
Tamam be.
Bu mu? Fatma.
Bu. Olay bu.
Tamamdır. Geliyorum.
Bunu çektikten sonra ne olacak? Benim sanki
Harika kanka.
Işık harika hadi.
Bunlar da setimizin güzel çalışanları. Sesçimiz arkadaşlar. Diyarbakır'dan sadece sesimizle ilgilenmek için geldi. Harika bir ses operatörü. Instagram adresini aşağı bırakıyorum. Takip edin. Oğuz arkadaşlar tam bir boomcudur kendisi.
Tamam. Tamam.
Nurullah.
Söyle kardeşim.
Yani burada aslında
Onun olayım çekmeden. Ne oldu kanka? Yeter. Allah numara
Yok kanka
Kanalıma el sallayın. Hepinizi YouTube kanalımda paylaşacağım.
Seslik bir şey yok şu an.
Kapı sesi.
Anahtar sende ise direkt aç istersen.
Yakından alacağız kanka.
Anahtar gerçek anahtar değil.
Gerçek anahtar mı o?
Gerçek
Gerçek anahtar.
Gerçek anahtar. Direkt açsın oradan.
Bu mu şimdi?
Dışarıdan.
Abi öyle olmaz ya.
Kanka direkt açsın, gerçekçi olsun.
Kanka buranın anahtarı
Zaten dışarıdan geliyor.
Ya aralı dursun biraz şey yap ya.
Ya kapıyı kapatmasından girin işte.
Aynen biraz açık dursun.
Tamam biraz daha kapat kapıyı, gözükmüyor değil mi? Biraz daha kapatsana. Tamam gözükmüyor kapı, tamam iyi. Let's go. Buradayım.
Gelir misin?
Ne yapacaksın?
Çek bakayım beni ya.
Oradan mı alacaksın sen ses?
Nurullah.
Hadi.
Sen de buraya geç.
Fatma.
Sen çok uzak oldu.
He?
Çok uzak oldu.
Şey Amatörce bir şey.
Şu partnerim bir gözüksün.
Kameraman bir çekil ya. Göremiyorum.
Burası daha mantıklı o zaman. Şurası.
Değil mi? Tavana vurdum ya.
Aynen.
Ne?
Şurası daha mantıklı.
Sen buraya geç.
Sen ne yapıyorsun?
Buraya geç.
Burası daha mantıklı.
Tavana vuracağız.
Herkes bir iş yapıyor. Herkes bir iş yapıyor.
El sallayın gençler.
Çok zor.
Parlıyor ya.
Ya.
Kuzen buradan yap buradan. Gel şuraya bir.
Sesi iyi mi?
Kameraya girmeyecek şekilde.
Seste sorun yok kanka. Şu an oyunculuğu yapacağız.
Oyunculuk ben de
Temizliksiniz.
Güzel değil mi? Sesi iyi. Biraz Fatma abartıyor oyunculuğu ama.
Ben de merak ettim. Bir de kanka
Ne yapıyorum, ne yapıyorum?
Çok fazla abartıyorsun.
Aynen.
Şey olarak ha abart ama sesin böyle biraz daha böyle tiz çıkıyor.
Sesi Normal tipiydi.
Kes lan.
Güzel de olabilir.
Tipiydi de ses biraz abartı gibi. Heyecanlı Fatma arkadaş. Ben çok rahat oynadım.
Ben çok güzel oynadım arkadaşlar. Kendimden gayet de eminim. 15 bölüm anne rolünde oynamış biri olarak. Çok profesyonel bir oyunculuk sergilediğimi düşünüyorum.
Bir dakika.
Herkes bana kızıyor.
Hakan. Abi bu sürekli
Şimdi sorun var mı yok mu? Ona göre bir şey yap.
El sallayalım, el sallayalım.
Bence bu sesi alır.
Çok harika bir çekim yaptık. Bizi çok yordular.
İnşallah yoruldum.
Yönetmenimiz Fevzi Bey. Sesçimiz Serdar Bey. Sesi açmayı unutup bizi tekrar çektirdi.
Bir dakika.
Hakan ev sahibimiz. Bize sponsor.
Netlikte
Nurullah senarist.
Kanka bundan ses gelmemiş ha.
Senaryo. Benim bakayım güzel kızlarım buradalar.
Ses Ses gelmemiş ha.
Güzel ses. Oğuz her şey ya. Oğuz candır arkadaşlar. Oğuz benim canım.
Yazıklar olsun.
Partnerim ters ışığa geldim, böyle gel.
Kulaklıkla dinliyorsun ya o zaman.
Nasıldı benimle oynamak? Neler hissediyorsun?
Süper ya sen.
Abi bu Fatma'yı değil bence.
Son sahnede beni biraz azarladın.
Kanka son sahnenin sesini alamadınız değil mi siz şimdi? Biliyorum zaten bir şey olacak.
Arkadaşlar çekimimizin ikinci günü. Şöyle şeyler yaşanıyor. Bugün ev çekimi yapıyoruz. Ben ev hanımı oldum.
Varsa çantada vardı bir kanka. Diğer bölümlerine bakalım.
Seti kurun hadi. Hadi hadi seti kurun. Bak ya bir de poz veriyor bak bak.
Ya beni çek. Buna takıp onunla tripoda takıp.
Bunu sökeyim.
Şunu şeye çaksan
Ben de burada senaryomu okuyorum. Gülsüm'le özdeşleştim.
Korkuyorsunuz tamam mı?
Gel yakışıklı gülmezsin gel.
Sadece biraz tedirginsiniz, korkuyorsunuz çocuklar.
Şöyle yapsanıza biraz korkun biraz, tamam mı? Sonra dondurma.
Hepiniz gözükeceksiniz.
Hadi bakalım.
Oynamayana yokmuş bak Serdar abiniz öyle söylüyor.
Güzel oynayana dondurma.
Sen de gel oyna. Gel gel sen de gel.
Biraz daha geri gidin çocuklar.
Gel.
Yeter Fatma.
Bu kadar erkek olacak mı? Gel aşkım gel.
Biraz daha öne gitsene Fatma.
Hadi Fatma. Hadi.
Kes sesini.
Tamam hadi.
Sadece korkacağınız top isteyeceksiniz, tamam mı?
Canım hoş geldin. Ben onu göremedim ya. O yüzden güldüm.
Ya sadece
Özür dilerim. Çekim bitti arkadaşlar. Toparlanıyoruz şu an. Güzel oldu. Arkadaşlar çekim bitti. Ama bizim bu koca bebeklerimiz hala hızlarını alamadıkları için. Bu arada küçük oyuncularımıza dondurma ısmarladık. Şöyle göstereyim.
Lan top patlatırsın. Oo.
Sizi bir vlog ekleyeyim de görün.